Neler yaşadım abi? Ben mesela mahallenin trafosunu patlattım. Babam bir dayak çekti bana sanatsal.
Nasıl?
İnce işçilik yaptı. Kaba üstünden geçmek var hızlı bir de bu özene özene yaptı. Şimdi adam haklı yani. Ben 15 yaşındaydım. Bizim mahallede benim köpeğim vardı Bobby. Köpek kapıştırıyorduk sigarasına. Öyle kavga ettirirdik. Kimin gidiverse bir paket Marlboro alıyordu öbürküne. Yayanın köpek vardı bizim. Cigi Yayanın köpek. Onu boğdu benimki. Öyle işte eğlendik. Ben sevinçten zinciri havaya bir attım. Tam trafonun dibinde böyle. Bir alev topu oldu aşağı doğru, trafo patladı. Mustafa abi var bizim Sütlüceli. O da tekte çalışıyor. Adam beni yakaladı. Herkes kaçtı. Beni yakaladı. Gel bakalım buraya. Trafoyu patlattım. Şimdi polisler geldi. Kaç yaşındasın? 15. Baban kim? Mustafa Dilger. Nerede çalışıyor? Çimento fabrikası. Getirin. Adam zaten normalde beni görünce tüyleri dikiliyordu. Gene ne yaptı acaba diye. Adam da üstü başı toz içinde işten getirdiler mi? Getirdiler. Ben şimdi o şimdi bandının sümeye başladı. O gelirken o sinyalleri veriyor zaten. Hemen polisin arkasına sarkıldım, öyle koltuk altından bakıyorum. Ben biliyorum çünkü perşembenin geliş çarşambadan beri daha oradan uçacak o bana. Biraz daha yaklaştırayım diyorum kendime. Baktım geliyor. Mustafa abi işte senin çocuk böyle böyle yapmış. Yapar it dedi. Nerede o dedi. <laughs> Şimdi polisin arkasında hemen. Polis bir çekildi, çıktım ortaya. Buradayım baba dedim. Karışanın anasını s**erim dedi polislerin yanında. Bana bir daldı abi eve kadar. 300 metre boyunca ince işçilik. Baba öleceğim diyorum, geber diyor, tohumuna sokayım. Seni yapacağıma diyor çam ağacı yapsaydım en azından gölgesinde bira içerdik. Bu ne diyor? Anam çırpınıyor. Piknik tüpü kadar karı ufacık. Aramızda. 4 saat rahat dövdü. Sektiriyor. Bu çekyattan o çekyata, o çekyattan o çekyata. Anam arada yakalamaya çalışıyor beni karı. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. O zaman 41 kere maşallah. Orada komple dikiş.